Burası Kaleida Intelligence, strateji, yönetim mimarisi ve gelecek.
Modern bir liderseniz kendinize sormanız gereken kritik bir soru var. İşte şirketinizin gerçek değeri bu basit sorunun cevabında saklı. Bugünkü konumuzda bu soruyu cevaplamak için o görünmez bağları, yani kültürü konuşacağız. Yapay zeka ve otomasyon çağında asıl rekabet avantajı çok daha insani bir yerden geliyor. İşte bu varlık güven. Güvenin somutlaşmış hali ise bildiğiniz gibi şirket kültürü. Bakın, stratejiyi aylar içinde kopyalayabilirsiniz. Ama kültürü asla. Bu ünlü söz bugün her zamankinden daha doğru. Sizi koruyacak olan kale taklit edilemez kültürünüzdür. Peki bu güveni nasıl inşa edeceğiz? Sihirle değil tabii ki. Bu bilinçli bir süreç. Her şey üç temel direk üzerinde yükseliyor. Şeffaflık, tutarlılık ve insancıllık. Netflix'in sürpriz yok ilkesi tam da bunu gösteriyor. Paylaşılan bilgi aidiyet yaratır. Ekibiniz sizden öngörülebilirlik bekler. Unutmayın, tutarsızlık güveni yavaş yavaş eriten bir asit gibidir. Zor bir gün geçiren çalışana gösterdiğiniz empati var ya, işte o her türlü performans değerlendirmesinden çok daha değerli. İşte bu noktada kontrol biter, gerçek sahiplenme başlar. Ekibiniz artık izin istemez, direkt sorumluluk alır. Formül basit. Hedefleri net koy, kaynakları sağla ve sonra aradan çekil. Liderliğin o büyük paradoksu da budur zaten, kendinizi gereksiz kılacak bir sistem kurmak. Şimdi kendinize sorun. Kendi etrafınızda kırılgan bir sistem mi kuruyorsunuz, yoksa sizden sonraya kalacak bir kültür mü? Unutmayın, asıl mirasınız bir ürün değil. Siz olmadan da büyüyebilen o kültürün kendisidir. Kültür, o büyük strateji toplantılarında doğmaz. Binlerce küçük, günlük kararda şekillenir. İşte bu küçük anlar, duvara astığınız o şık değerler posterinden çok daha fazla şey söyler. Sonuçta kültür, ne söylediğiniz değildir, neye göz yumduğunuzdur. İnsanları bir arada tutan şey ne Excel tabloları ne de hisse opsiyonları. Gerçek yapıştırıcı, ortak vizyon ve güvendir. İşte bu ayrım, liderliğin ne olduğunu anlamak için gerçekten çok önemli. Bu soruya verdiğiniz cevap yarın işe gidiş şeklinizi bile değiştirebilir. Ve başladığımız yere geri döndük ama artık bu soruya dürüstçe cevap verecek araçlara sahipsiniz. Cevabınız evetse o görünmez bağları çoktan kurmuşsunuz demektir. Değilse işte bugün o bağları örmeye başlamanın tam zamanı.